Nasıl yapalım yani?
Şimdi burada Serkan, Serkan.
Bu konuyla ilgili hiç tartışmak istemiyorum.
Bir bana bakar mısın?
Hayır, bakmayacağım ya. Allah.
Ama bakman lazım. Bu konu yani
Ben hallederim ya.
efendim?
Ben hallederim.
Konuşsun bakalım.
Ben anla- anladınız mı siz beni?
Anladım mı? Anladım.
E, o zaman bana
Herkes anladı.
Seninle alakalı bir problem yok zaten Pınar.
ha, yüzüme bakmıyorsun falan Serkan, hayırdır?
Pınar rahat ol ya.
Tamam.
Çok gerginsin ha bak.
E çünkü bana söylüyorsun.
Organizasyonunla ilgili iş yapıyoruz burada. Sakin ol.
Hepimizin işi bu.
Tamam arkadaşlar ya, siz ne kadar da çocuk oldunuz ikiniz de şimdi. Başka bir şeyden bahsediyoruz biz.
Sen bir kere gerçekten kelimeni seç de şu anda çocuk oldunuz mu oldunuz?
Dur.
Allah Allah. Vallahi Serkan ha.
Şöyle yapalım abi.
Neyle uğraşıyoruz, neyle kon- ne konuşuyoruz ya?
İyi işte böyle tamam. Beş masa daha gelecek. Onları nereye koyacağız? Asıl o önemli.